Здравейте. Днеска обядно меню. Kadıbudu köfte. Presen fasul pırjini, kavurma. Nohut yahniya, agnişki. Makaroni fırın, beşamel sos kaşkaval. Piliçki kavurma. But çıta, pirzola. Dana rosto, teleşki. Evet, burada pilavlarımız. Kartofi püre, garnitüra, тука ezogelin leşta. Evet, fasulyemiz var, kavurma. Yeşil fasulye kavurması. Kadıbudu köftesi, beşamel soslu kaşarlı fırın makarna. Burada yahnimiz var, nohut yahnimiz. Kuzu etli. Dana rostosu, patates püreli. Tavuk but kavurma. Bunlar da pilavlarımız, garnitürlerimiz. Evet, burası da menümüz. Çok <laughs> dinlenen menü. Görüyorsunuz, fiyatlarımız çok uygun. Yani şu teleşki rosto 300 gram. Само месо 300 грам. Сос има, ориз има, питка има, зеленчуци. Всички. 300 грам само месо има. Това. Три parça. 5. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle şöyle kalınlıkta 3 parça koyuyoruz. Şu kalınlıkta. 300 gram. Bu. Çiğ olarak. Şimdi pişmiş 200 koridor. Три parça 200 gram. Bulgur, garnitür, ориз може, картофи пюре има, зеленчуци има. Тука. 200 лева. 200 değil, 12. İşkembe supa. Evet, ne bu? Tereş ne? Tagliatelle na fırına, evet. Makarnamız. Menümüz burada. Çok diyenlere duyurulur. <laughs> Şöyle tekrar gösteriyorum. Devamı var içeride. 3'e kadar burası komple bitiyor zaten. Devamını takviye yapıyoruz içeriden. Вътре има много. Друго манджа. Gördüğünüz gibi bu ekmeklerden veriyoruz yanına. İkram olarak. Sıcak sıcak fırından yeni çıkıyor. Evet, bu da sarmamız. Bakın ustamız şu anda tırnaklı pidelerimizi yapıyor. Gördüğünüz gibi hamurlarımız burada. Тука питка.
Manca pudarık. Evet, gördüğünüz gibi Stoyan ustamız. Nogu Dobur Maystur. Osman <laughs> ustamız da var. Evet, ızgaralarımız burada. Adana kebabımız. Kuzu şişlerimiz, pirzolalarımız, kutletlerimiz. Dana lokum bonfileden. Küşlemeler de orada. <laughs> Sucuklarımız. Dana drop ciğer, teleşki drop ciğer. Kanatlarımız, göğüs. Evet, görüyorsunuz. Her şeyimiz mevcut. Şu anda imalat var zaten. Yeni yeni geliyor. Yapılıyor hepsi. Evet, burada meze çeşitlerimiz var. Patates salatamız, haydarimiz. Gördüğünüz gibi atomumuz, ıspanaklı yoğurdumuz, mantarlısı, acılı ezmemiz, şakşukamız, sarmalarımız, zeytinyağlı, patlıcan ezmemiz, Rus salatamız, havuç taratorumuz. Hepsi mevcut efendim. Hepsi mevcut. Herkesi bu lezzetli yemeğe bekliyoruz. Davia Slatko. Evet, bunlar da servitörümüz Terike ve Rossi. Osman ustamız da orada. Rossi. <laughs>
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Öğrendin mi Türkçeyi?
Evet.
Aferin sana. Aşk olsun, bravo. Çok karanlık ama orası. Şöyle olacak, gel. Bak şöyle. Şöyle. Orası çok karanlık. Güneşe vuruyor ya. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Çalışıyorum.
Satacak mıyız yemekleri bugün?
Evet. Hepsi.
Hepsinde.
Hepsi.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Le karabota. <laughs>
<laughs> Yine deme.
Evet. Şöyle terasımızı da gösterelim. Merhaba Terike. <laughs> Evet. Rezervlerimiz başladı. Şu an burası rezerveli. Orası da rezerveli. Burası da rezerveli. Orası da öğlen menüsüne. Sağ olsun bankacılarımız, şirketlerden, firmalardan. Evet. Çok güzel. Terasımız burası. Evet, gördüğünüz gibi. 70 kişilik terasımız. 100 kişilik restorantımız. Restoran şefimiz Adem şefimiz. Gördüğünüz gibi.
Yok artık.
Kendisi <laughs> bir tane her şeyimiz bizim. Neşe kaynağımız. Terike'yi zaten gösterdim. Evet, burada da 40 araçlık otoparkımız mevcut. Şu an saat 11. Edinay Satsiga. Obiat çıkıyor. Idvatuka. Haydi ciao ciao. Ah dur. Restorantı göstereyim. İç tarafı da göstereyim şöyle. Burası iç restorantımız. Şurası yine aile salonumuz yukarıda gördüğünüz gibi. Nargilelerimiz mevcut. Baklavalarımız, kabak tatlarımız o bölümde. Traliçelerimiz, cheesecake'lerimiz, sütlaçlarımız burada. Yine gördüğünüz gibi burada Ana restoran. Yani aynı anda 200 kişiye servis yapabiliyoruz. 200 човек може един ден. Evet, gördüğünüz gibi. Burada da Müge <laughs> Anlı var. Evet, yine yukarıda terasımız var. Ama 150 kişilik salon var. 150 човек има горе може, ama сега корона има, край горе. 150 kişilik restoranımız var yukarıda ama koronadan dolayı kapatıldı orası. Evet, şöyle pide fırınımız, ızgara bölümümüz, sıcak yemek bölümümüz. Gördüğünüz gibi burası da restoranımızın tamamı. Temiz, nezih, güzel bir ortam. Herkesi bekliyoruz. Şurada bakın havuç dilimi baklavamız var, künefemiz var, puf pidemiz var. Şöyle kaşarlı pidemiz var, karışık pidemiz var. Görüyorsunuz. Kıymalı pidemiz var, agnişki kafesimiz var. Teleş kafemiz yani böyle. Patlıcan kebabımız, Adana kebabımız, agnişki kutletimiz var. Ne? Ha. Evet, lokumumuz var. İskender kebabımız var. Hepsi mevcut. Ciao ciao, Hu'den, Lek'ten.